önemli bir mesele olduğu konusunda herkesle hemfikiriz. Ee, Sayın e, Çağla Aytaç Dursun, e, takım kaptanı ve takım danışmanı Profesör Doktor Bülent Ekmekçi bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle Zonguldak'tan böyle bir başarı çıktığı için tebrik etmek boynumuzun borcu. Çünkü yani itiraf edeyim, genelde bu tür konularla ilgili hani ODTÜ, İTÜ gibi üniversiteler hep öne çıkmaya çalışırlar ama Zonguldak'ta bizi gururlandırdı. Önce çalışmayla ilgili duygu ve düşüncelerinizi alayım, sonra biraz bu ne işe yarayacak, neye benziyor onu da anlatmanızı rica edeceğim.
Evet, öncelikle şunu söyleyelim. İki yıl önce Grizu iki yüz altmış üç uzay takımımız burada cep uydusu yapmak için faaliyetlerine başladı. Cep uydusu dediğimiz zaman özellikle beş santime beş santim gibi çok küçük ölçülerde bir uydu. Günümüzde fırlatma maliyetlerinin yüksek olması sebebiyle gelecek teknolojide sürekli uyduları daha küçük ve daha işlevsel yapma yönünde gelişmektedir. Bu projemizde acaba biz Türkiye'nin en küçüğünü yapabilir miyiz diye yola çıktık. Tasarım faaliyetlerimize başladık ve süreç içerisinde tasarım, üretim aşamalarını ve en sonunda da test aşamalarını da tamamlayarak süreci tamamladık. Artık heyecanla Aralık ayında roketin fırlatılarak cep uydumuzun uzayla buluşmasını bekliyoruz. Teknik noktada takım kaptanımız Çağla bilgiler verecektir. Neler yapıyor bu uydumuz, onun hakkında kısa bilgiler sunacak.
Peki Çağla Aytaç Dursun, size şöyle bir soru sorayım. Şimdi bu hani biraz tahayyül etmeye çalışıyorum. beş santime beş santim deyince şöyle avuç içimden biraz büyük bir şey gibidir diye düşündüm ama ah, burada bir tane modellemesi de var anladığım kadarıyla.
Evet.
Güzel. Bu şimdi e, çalışıyor mu?
Bu bizim e, mühendislik modelimiz.
Ne işe yarıyor? Onları da biraz anlatabilir misiniz? Şimdi uydu deyince, uzay deyince bizim aklımıza koca koca malzemeler geliyor hep.
Evet. Ya öncelikle ben takımın biraz geçmişinden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık dört yıl önce kurduk biz uzay takımımızı. E, iki kere Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyanın en prestijli model uydu yarışması kabul, kabul edilen CanSat Competition'da dünya ikinciliği elde ettik. Bir kere Teknofest türksat model uydu yarışmasında Türkiye şampiyonluğu elde ettik ve ardından hedeflerimizi de büyüterek e, uzaya gerçekten bir uydu gönderebileceğimize inandık ve şu anda da e, onun en son aşamasındayız. Artık fırlatmayı bekliyoruz. E, cep uydu dediğimiz şey beşe beşlik bir e, bizim küp uydu şeklinde tasarladığımız bir standart. E, bu dünyanın en küçük uydu standartlarından biri olarak kabul ediliyor ve Türkiye'nin ürettiği en küçük uydu. E, bunun içerisinde çeşitli bilimsel yükler ve alt bileşenler, e, alt sistemler bulunuyor. E, uçuş bilgisayarı, e, elektronik güç yönetim sistemi, pil koruma sistemi, P MAX dediğimiz pasif manyetik e, tutulum kartımız mevcut. E, bu pasif manyetik tutulum kartımızı da şöyle kısaca açıklayabilirim. E, dünya ile uydumuzun manyetik alanını eşitleyerek uydunun kendi etrafında dönüşünü engellemeye çalışacak. Onun dışında da biz burada tasarladığımız bütün e, alt sistemleri kendimiz tasarlayıp ürettik. Bu bizim için çok önemli bir şey. Herhangi bir alt sistemimizi dışarıdan veya ülke dışından temin etmedik. Her şeyi kendimiz yaptık ve uzayda bunu çalıştırabilirsek, ki çalışacağına da inanıyoruz, büyük bir iş, iş başarmış olacağız. Ve gelecek yıllarda bu alt sistemlerin tekrar kullanılabilir e, olacağı anlamına geliyor bu. Faydalı yükler değişerek bu uydumuzda kullandığımız alt sistemleri tekrar tekrar uzaya gönderebilecek konuma geliyor.
Ee, Sayın Dursun şöyle diyelim, şimdi bu küçük görünüyor ama içine yerleştirdiklerinize baktığımızda hani cep telefonu teknolojisi gibi esas mesele bu kadar şeyi küçük bir şeyde yapmak galiba anladığım kadarıyla. Bir, bir de şunu da soracağım.
Kesinlikle.
Ee, Teknofest yarışmalarıyla biz çok gururlanıyoruz. Ee, siz o yarışmalara nasıl bakıyorsunuz? Anladığım kadarıyla Grizu iki yüz altmış üç uzay takımı zaten uzaya çıkmış yani. Amerika'da başarılar, TÜBİTAK'ta başarılar. Yani aslında kafa olarak oradasınız gibi. O yüzden projenin ben başarılı olacağına da hiç şüphem yok, inanıyorum. Biraz bu konuda da yorum alabilir miyim? Yerli ve milli teknolojiler olması açısından bu işlerin.
Şöyle söyleyebilirim, özellikle Teknofest'le birlikte ülkemizin e, uzay ve savunma sanayi oldukça gelişmiş durumda. Teknofest de uzay ve sanayi alanına yetişmiş insan gücü e, katkısı sağlamak için yani muhteşem bir olay oldu Türkiye'de son dört yılda. Burada yetişen öğrenci arkadaşlarımız, gençler ileride ülkemizin büyük savunma sanayi kuruluşlarında, uzay kuruluşlarında görev alacak ve hazır bir şekilde işe başlamayı e, hedefleniyor burada. Hazır bir şekilde buradan çıkan mühendisler, e, öğrenci arkadaşlarımız ülkemizin gelecekteki yıllarda uzay ve savunma projelerinde görev alacak. Ya bu da ülkemizi bir noktada e, artık dünyanın savunma sanayi devleri arasında sokmaya yardımcı oluyor. Bu yüzden Teknofest'te ve Teknofest'te gerçekleştirilen yarışmaları biz de çok önemsiyoruz ve oraya da hazırlanmaya devam ediyoruz. E, arkadan gelen arkadaşları da hazırlamaya devam ediyoruz. Bu noktada çok önemli olduğunu söyleyebilirim.
Peki, e, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine, Elektrik, Elektronik ve Malzeme Mühendisliği öğrencileri olarak sizi tebrik ediyorum. Ayrıca e, takım kaptanı ve danışman özür dilerim Profesör Doktor Bülent Ekmekçi'yi de tebrik ediyorum efendim. Arkadaki arkadaşlar takımdan mı? Onlar da şöyle bir görse miydik yüzlerini? Hani emekleri varsa onları da bir merhaba diyelim.
Evet.
Arkadaşlar kolay gelsin hepinize. E, açıkçası biz gurur duyuyoruz bu tür haberleri paylaşmaktan. E, bu işlerin içinde olan arkadaşlarımıza birazcık da olsa moral motivasyon sağlayabilmekten gurur duyuyoruz. Çünkü gerçekten inanıyoruz ki bu ülke sizlerin omzunda yükselecek. Sizlerle beraber bu ülke kalkacak. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz buradan. Çok yaklaşmayın, görünmeyeceksiniz kameradan. Ama e, duygularınız varsa sizden de birkaç cümle almak isterim hocamla beraber. Yani e, şöyle söyleyeyim, toplu iğne üretemez denilen ülke nerelere geldi son dönemde. O yüzden çok gururlanıyoruz bu konuda.
Evet, bu noktada şunları söylemek isterim. Aslında Grizu iki yüz altmış üç Zonguldak'ta eğitimin nasıl olması gerektiğiyle ilgili e, çok güzel e, noktaları göstermekte. Özellikle Teknofest ve yurt dışındaki öğrenci yarışmaları, öğrencilerin dokunarak, üreterek e, hayata hazırlanmaları noktasında gerçekten bize gelecekte nasıl yaklaşmamız gerektiği noktasında da e, fikirler, düşüncelerimizi ortaya koymuştur. Buradan yola çıkarak gelecek dünyaya hazır, onlarla yarışan, bütün dünya üniversiteleriyle yarışan, rekabet edebilen e, bir nesil oluşturma çabamız e, gözükmekte ve bunu da e, başarmış olmanın gururunu yaşıyoruz. Evet, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi e, dünya ile birlikte dünyanın yarıştığı teknolojilerde e, yan yana e,
Hocam şöyle söyleyeyim, eski Türkiye'de bir şey yapmaya kalktığınız zaman hep icat çıkarma zihniyetiyle yaklaşılırdı.
çalışmalarına devam ediyor.
O yüzden ben çok önemsiyorum sizlerin bu çabalarını. Genç kardeşlerimize verdiğiniz destekleri de çok önemsiyorum. Ellerinize, yüreğinize, emeğinize sağlık. Son bir soru soracağım. Böyle bir şöyle bir aşama oldu mu? Çok teknik soruları soramıyorum, kusura bakmayın. Hani hem izleyici kaçmasın diye hem de çok da hakim değilim konuya ama şöyle bir soru sorabilir miyim? Ya bu iş olmayacak galiba, ben pes ettim dediğiniz, sonra yok ya ben devam edeceğim dediğiniz, hani bir motivasyonu arttırdığınız zamanlar oluyor mu? Dayanışma için soruyorum. Takım içinde nasıl yürüyor işler? Ya şu parçayı bulamadık, bunu lehimleyemedik, bu da tutmadı, frekans da yanlış çıktı, ne bileyim işte sallıyorum şu anda ama hani böyle işin biraz duygusal ve hissiyatlı bölümünü de almak istiyorum açıkçası.
E, kesinlikle bu e, Ya kesinlikle bu dört yılda çok fazla olay yaşadık. Çok, çok fazla kırılma noktası yaşadık. Ama bunları bir şekilde takım arkadaşlarımızla bütünleşerek, yani biz düştüysek takım arkadaşımız kaldırdı. Takım arkadaşımız düştüyse biz onu kaldırdık. Bir şekilde sırt sırta vererek bu zorlukları aştık. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde yarışmada, Pocketqube sürecinde birçok zorlukla karşılaştık. Ama üniversitemiz olsun, destekçilerimiz olsun, e, Dijital Dönüşüm Ofis Başkanımız Ali Taha Koç var. Kendisi bizlere çok destek oldu sağ olsun. Onların motivasyonuyla bir şekilde artık sonlandırmaya geldik bu projemizi.
Peki son soru şunu soracağım hocam. Geleceğe dair gençlerin e, umutları nasıl? Genelde çünkü hep karamsar tablolar çizmeye çalışırlar ama ben çok umutluyum gençlerden. Özellikle e, eğitimli gençlerimizin vatan sevdası yüreğinde, e, eğitimli gençlerimizin vatan sevdası yüreğinde olan gençlerimizin bu ülkeyi omuzlayacağına inananlar grubundayım. Ne dersiniz gençler, sizler de hocam da?
Şimdi bu noktada şunu söylemek isterim. Gerçekten gençlerimiz çok zeki, çevik. Atatürk'ün de söylediği gibi sadece onlara doğru yolu gösterebilmemiz gerekiyor. İşte bu doğru yol arayışları içerisinde belki de bir örnektir. Yani bu gençlerimizi nasıl bir ortamda yan yana getirmeliyiz, hedeflerini nasıl belirlemeliyiz ve hayallere uzanan yollarını taşlarını nasıl döşeyebiliriz? Gerçeklerle hayaller arasında zaten bir yol bulmaya çalışıyorlar. Bizler de öğretim üyeleri olarak da bu yollarda onlara küçük bir ışık e, olmaya çalışıyoruz. Bütün bu unsurlar yan yana geldiğinde evet, gelişmiş dünyanın gerçekten dikkatle bakacağı e, işleri gençlerimiz mutlaka yapabilirler. Umut vaat ediyorlar. Bu e, umutlarımızı da boşa çıkarmayacaklarını düşünüyorum.
Hocam aramızda yaklaşık bir yedi yüz kilometre vardır diye düşünüyorum ya da beş yüz kilometre ama ben o hissiyatı sizden de aldım burada ekrandan. Belli ki yüreğiniz çocuklarla, gençlerle beraber çarpıyor. Hepinizi tebrik ediyorum. Arkada kalan bir kardeşim var. Çok kenarda kalmış. Onu da şöyle alalım biraz isterseniz. Çünkü bu aynı zamanda